Merhaba arkadaşlar, Anpa Gross'a geldim. Buradan e, şimdi size neyi çekeceğim biliyor musunuz? E, çeyizlik ürünleri. Burada English Home'un ürünleri oluyor. Onları çekeceğim şimdi size. Gıda ürünlerini de başka zaman çekeceğim. Hadi bakalım. Şuradan başlayalım bakın. Burada bornozlar var. Bornozların fiyatları dört yüz lira arkadaşlar. Birland markaymış. Bu şekilde renkleri var. Evet. Sonra Birland marka nevresim takımları var. Ee, bunlar tek kişilik olanları beş yüz, çift kişilik olanları da beş yüz elli lira. Bu şekilde. Bakın bu şekilde sepetler var arkadaşlar. Ee, bunların adet fiyatları otuz lira. Böyle farklı farklı büyüklükte. Evet, otuz lira fiyatları. Daha büyükleri de var. Bakın büyük büyüğünün fiyatı farklı mı? Yok, farklı değil. Bakın bunların içine e, saksı mı koyuyorlar? Artık ne amaçla kullanırsanız. otuz lira fiyatları. Sonra arkadaşlar üçlü böyle kadın atletleri varmış. Bu şekilde düz. E, fiyatı da iki yüz yirmi lira. Sonra bu şekilde e, üçlü çocuklar için e, boxer var, kız çocukları için. Bunların fiyatları seksen lira. Evet, böyle sabahlıklar falan var. Gecelik takımları. E, bunların fiyatları da üç yüz yetmiş beş lira. Fiyatları da gayet iyi. Böyle şeyler giyiyorsanız. Bakın bu yastık kılıfları altmış lira. İkili olarak satılıyor. Birland marka. Pamuklu mu nasıl? yüzde yüz pamuklu diyor arkadaşlar. E, bunlar da masa örtüleri. doksan lira masa örtülerinin fiyatları. Böyle çeşitleri var. Evet. Bakın o Birland nevresim takımlarının burada daha rahat gösterebileceğim yerine geldim. Evet. Bunlar peki yüzde yüz pamuklu mu? En önemli şey yüzde yüz pamuklu mu? Üstünde yazması gerekiyor ama. Yazmıyor arkadaşlar ya. Ben mi görmüyorum? Yok, yazmıyor. Pamuklu mu değil mi yazmıyor yani. Niye yazmıyor? Yazması gerekiyor. Evet, böyle çeşitleri var. Fiyatı çok uygun. Bilmiyorum arkadaşlar. Alıcıysanız bakarsınız, gelip açarsınız güzelce. Pamuk mu, naylon mu, neyin nesi olduğuna.
Evet, iki yüz elli lira bunlar üçlü olarak satılıyor. Böyle sepetler ihtiyacınız varsa. iki yüz elli lira. Sonra üçlü çoraplar otuz beş lira. Çok iyi bunların fiyatları otuz beş liraya. Bakın çocuklar için falan, büyükler için. Gayet güzel. Evet, bu berelerin fiyatları yetmiş lira arkadaşlar. Böyle renkleri var. Bakın burada da yastık kılıfları var. Bu şekilde. yetmiş lira bunların da böyle ikili fiyatları. Böyle çeşit çeşit varlar. yetmiş lira. Bakın bu koltuk örtüleri yüz elli lira arkadaşlar. Güzel böyle tok bir kumaşı var. Çok kalın değil, ince de değil. Gayet bence ideal. Evet. Sonra bunlar e, dolgulu kırlentler. elli lira fiyatları. Bakın. Böyle kırlentlere ihtiyacınız varsa en azından kılıf geçirir üstüne, beğenmezseniz kullanabilirsiniz. Evet. Bu polarlar da seksen liraymış arkadaşlar. Bakın. Koltuk örtüsü olarak kullanılır herhalde. Bilmiyorum. Bunlar da neymiş? Evet, English Home'un ürününe geldik. <laughs> Evet, bu e, tek kişilikmiş arkadaşlar. dokuz yüz lira fiyatı. yüzde yüz pamuklu. Çok güzel. Zaten pamuklu ürün var ya, küçük gibi oluyor. Yerinden kalkmıyor. Çok iyi bence. Evet. Bu da pikesi arkadaşlar. Pikenin fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Evet. Yazmıyor. Bunlar da taçın nevresimleri. E, çift kişilik bin yüz lira fiyatı. Bakın. yüzde yüz pamuklu. Gayet güzel. Ay bu çok güzel. Bakar mısınız serili haline? Çok güzel. Hem de lastikliymiş çarşafı bakın. bin yüz lira da fiyatı. Oldukça güzel. Renkleri falan cap canlı. Bayıldım ben buna. Evet, geri kapatalım, toz olmasın ablası. Heh. Şimdi ilk arkadaşlar. Bunlarda ne çıkacak?
Evet, bunlarda da böyle farklı desenler çıktı. Evet, güzel değil ama beğenmedim. Sonra bu neymiş? He, bu da böyle bir nevresim takımı. Bu da kesin English Home'undur arkadaşlar. Yazmıyor ama üstünde. Ne diyor? Ee, evet. Yok, bu yazmıyor. Bu da böyle pamuklu saten karışımı. Güzel bir şey ama. Bakın bu Vefa çay takımıymış arkadaşlar. Paşabahçe'nin tabağıyla birlikte. iki yüz lira bunun fiyatı. Bu şekilde. İşte asıl çay bardağı bu da işte. Bakmayın, biz macera aradığımız için devamlı değişik değişik şeyler alıyoruz. Evet. Bunlar, bunun fiyatı yok. Onu boş verelim. Altılı çay bardağı diyor. Şundan bahsediyor. iki yüz yetmiş lira fiyatı bu. iki yüz yetmiş lira. Yani şu çay takımı daha mantıklı geldi. Ondan sonra e, bunlar da kapaklı tencere diyor falan diyor. Borcam kapaklı tencere bu. Evet, iki yüz seksen liraymış bunun fiyatı arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey. Küçük boyama. Evet. Bu üç yüz kırk lira böyle. Ama yeni modellerden. Şundan işte arkadaşlar. Kare. üç yüz kırk lira fiyatı. Evet, bu da her zaman tatlı yaptığımız borcam. Ee, bunun fiyatı da iki yüz elli lira. Şunlardan. Evet, bu e, tabak takımı da arkadaşlar e, yüz seksen liraymış. Üçlü. Bu şekilde. Üç boy. Paşabahçe'nin. Yani şunlar. Sonra bu saklama kapları da üç yüz seksen lira. Bunlar da üç boy arkadaşlar. Bu şekilde. Daha içinde de var. Böyle. Paşabahçe'nin ürünü. Şu gördükleriniz var. Çok güzel değil mi? Evet. Bu bardaklar arkadaşlar otuz beş lira. Tekli olarak satılıyorlar. Sonra bu ikiz balık tavası dört yüz lira arkadaşlar. Cem marka. Bunlar da neymiş? Hmm, böyle çocuklar için pipetli bardaklar. Su şişesi diyor. E, yirmi liraymış fiyatı. Çok uygun değil mi? Bakın. Evet, böyle bir şey arkadaşlar. yirmi lira fiyatları. Evet, çocuklar sevebilir bunları.
Evet, bunlar ne kadarmış? Bunların fiyatını yazmışlar mı? Yok. Yani bunlar hep böyle yirmi lira arkadaşlar. Bakın. Bu da yirmi lira. Bu pipetliler yirmi lira. Sonra bu pipetliler yirmi lira. Bunların hepsi yirmi liraymış. Bakın bu da yirmi lira. Bu da yağdanlık. Çok iyi ama değil mi fiyatları? yirmi liraya. Şimdi resmini alalım. Evet, güzel renkleri de var. Sonra bunlar da aynı şekilde yirmi lira arkadaşlar. Böyle kavanozlar. Siyahı da var, beyazı da var. Sonra bunlar da yirmi lira. Ha, ne güzel değişik şeyler gelmiş ya. Evet. Bunları zaten gösterdim. Bakın bunlar Lav marka e, böyle kaseler altılı olarak satılıyor ve yüz kırk lira fiyatları. Şunlardan. Evet, büyüklüğü de bayağı büyük arkadaşlar. Evet. Bu da büyük kase. Kırılmış ama bu. Yani bunun aynısının büyüğü bu. Bir adet yüz altmış lira fiyatı. Salata kasesi. Bakın e, bunların fiyatları da iki yüz lira. Altılı olarak satılıyor bu şekilde. Evet, bir de böyle şeyler var arkadaşlar. E, bunlar da altılı olarak satılıyormuş. Şöyle göstereyim, boncuklu. E, bunların fiyatları da iki yüz elli lira. Bakın bu füme rengi mesela, farklı renkleri de var. Şöyle beyazı var, fümesi falan. Evet. Bakın bunlar da o lav az önceki çektiklerimin takımı iki yüz altmış lira fiyatı. Bu şekilde takım olarak iki yüz altmış lira. Yani büyük kaseleri de var bunların. Böyle. Yüksek olduğu için nasıl çekiyorum haberim yok ama <laughs> böyle bir şey. Ondan sonra bardak seti bu. on sekiz parça üç yüz elli lira bunun fiyatı. Bu da çay seti. Aa, çay seti yüz kırk lira. Evet, Paşabahçe ile yarışıyorlar arkadaşlar. Lav marka yarışıyor Paşabahçe ile. Evet, o yüz elli liraydı. Bu yüz kırk lira. Artık tercihinizi siz yapın. Aynı birebir bence. <sighs> Böyle işte. <laughs> Bakın bu bardaklar da çok güzel arkadaşlar. Ben bunları da çok seviyorum. Böyle dönüyor ya çizgileri. E, bunların fiyatları neymiş acaba? Bakalım bir saniye. Evet, bunun fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Evet, gelelim Solingen bıçaklara. E, bunların fiyatları iki yüz lira arkadaşlar. Bu şekilde altılı fiyatları iki yüz lira. Valla orijinalse altılı fiyatı iki yüz liraya çok çok iyi. Ama orijinal galiba arkadaşlar. Evet.
Neden biliyor musunuz? Orijinal olmayanların şu tırtıkları var ya, çok sivri sivri. Orijinal olanlar biraz daha böyle yumuşak hatlı. Galiba bunlar orijinal. Şöyle yakından. Allah'ım yarabbim. Buraların ışıkları beni veremeyecek. Neyse ya. Evet böyle. Bakın bu da Paşabahçe'nin kase takımı. Bu da üç yüz lira arkadaş. Pardon, üç yüz elli lira. altı tane küçüğü, bir tane de büyük kasesi var. Sonra arkadaşlar, evet, Paşabahçe'nin şu su takımı da e, altı yüz lira. Evet, Paşabahçe birazcık pahalı yapmış. Bu da e, neymiş? Bu da su takımı. Bunun fiyatı yazmıyor ama. Bakın burada baharat seti var arkadaşlar. dört yüz lira bunlar. Bu şekilde. dört yüz lira. Burası da böyle züccaciye gibi yapmışlar yani. He. Bakın çay tabakları da iki yüz elli lira arkadaşlar. Ben demiştim ya bir tek çay tabağı iki yüz elli lira diye. Tamam güzel ama iki yüz elli lira yani. Öbür türlü yüz, yüz elli liraya e, şey set alıyoruz. Evet. Çok güzel çay tabakları var ama. Biraz ama fiyatlarını fazla sanki abartıyorlar. Bakın ben bu çay bardağını beğeniyorum. Size açıp da göstereyim mi? Göstereyim hadi. Bakın. Bu çay bardağını beğeniyorum. Birazcık çay bardaklarım azalsın. Öyle alayım diye bekliyorum. Koyacak yer yok ya. Böyle her gördüğümüzü alınca sıkıntı. Bir saniye. Evet, iki yüz yetmiş lira bunun fiyatı. Bu gördüğünüz altılı su bardakları yüz lira arkadaşlar. Böyle çeşitleri var. Sonra bu kuplu bardaklar yüz doksan lira. Sonra yüz otuz lira bunlar. Çay bardakları bu şekilde. yüz kırk beş lira Paşabahçe'nin şu bardakları. Bunlar da çok kullanılıyor. Her evde var. Evet, yüz on beş lira da bunlar. Yani bunlar. yüz on beş lira. Bakın o yirmi liralık ürünleri buraya dizmişler böyle. <laughs> Şunların tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Çocuklar bayılır bunlara. Evet, yirmi lira bunlar hep böyle.
Bakın, bunlar da yirmi lira. Hmm, sıvı geçiriyor mu acaba? Süt şişesiymiş arkadaşlar. Alayım bir tane ya. Sıraya girdiğime değer mi? Ben bugün alışverişe gelmedim buraya. Üf. Evet, alışverişe gelmedim. Sadece video çekmeye geldim. <laughs> Hiç yani kasaya falan gidesim yok. Bilmiyorum ne yapsam. Neyse, geldiğim zaman alayım ya. Bunun için şimdi değmez. Evet, yirmi lira. Sanıyorum ki sıvı geçirmiyor bunlar. Sızdırmıyor daha doğrusu. Yoksa süt şişesi olamazdı herhalde. Değil mi? Bakın mavisi de çok tatlı. Evet, çok güzelmiş. Burada böyle düz renkleri de var. Daha doğrusu şeysiz, desensiz olanları. Bunlar da yirmi lira. Bakın bunlar da tatlı kavanozuymuş arkadaşlar. Daha doğrusu mama. Çocuklara, bebeklerinize mama koymak için. Çok güzel şeyler varmış. Bayıldım ben bunlara ya. Bakın pembesi ve mavisini <laughs> yapmışlar. Bakar mısınız? Evet. Çok güzel. Bu kesme tahtaları seksen lira arkadaşlar. Paçi marka. Sonra yüz on dört lira şu yağdanlıklar. Şöyle şeyle göstereyim. Şunlar işte. Bunları biliyorsunuz zaten her yerde var. Ondan sonra e, bunlar e, toprak sütlaç kasesi altılı olarak elli beş lira fiyatı. Bu şekilde. Güzel ama. Bunlar kırk lira arkadaşlar. Dondurma kupları. Bunlara reçel falan koyuyorum ben. Kahvaltı masasına. Çok şık duruyor böyle reçel, bal falan. Böyle ayaklı olduğu için şık duruyor gerçekten. Başka size buradan ne çekeyim? Böyle saksılar falan da var arkadaşlar. Buradan bence bu kadar çektiğim <laughs> yeter. Gıda ürünleri çekmeyince böyle <laughs> gıda ürünleri bugün çekmiyorum. E, üç yüz otuz lira bu. Mehtap marka. Bu da onun büyüğü arkadaşlar. yirmi iki santim. üç yüz altmış lira. Evet, bu wok tava. Wok tava değil bu, saç tava. E, dört yüz elli lira. Bu şekilde. Böyle saplı tavalar var. dört yüz lira bu. yirmi altı santim. Bu da iki yüz kaç? yirmi sekiz santim, iki yüz yetmiş lira. Hmm, bakın bu güzel. Ağırlığı falan her şey bence çok güzel. Fiyatı da iyiymiş arkadaşlar. Evet, iki yüz yetmiş liraya iyi. Bunda ne farkı var? Bilemedim. Neyse. Evet arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için. Sonra e, videolarımı beğendiğiniz için, tatlı tatlı yorumlar yaptığınız için, her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.